Şimdi YNG Arms'ta ilk kez namlusundan fişek çıkacak. Şu emniyet açtık. Horozu çektik. Çekmeden de ateş ediyor. Onu da göstereceğim. İki fişek atacağım şu bidona. Atıyorum emmi.
At. Vay be, dans ettiriyorsun. <laughs> Zihni.
Şimdi bakalım. Gayet de güzel patlaması var. Şimdi gidip çekelim bakayım.
Vallahi güzel patlıyorlar.
Bir yerdeyken vurduk. Evet. Oo, dağıtmış. <laughs> Osman emmi bak, senden yan yana vurmuşuz.
Yani aynen.
Vallahi yan yana vurduk.
Biraz üst mü vuruyor?
Normal, şimdi yakın atıyoruz ya. Bir de yerde yatarken attık. O da arkadan böyle çıktı.
Aha bu.
Hı hı, evet.
Aha burayı dağıtmıyor. <laughs> İyi, güzel atıyor yani. Müthiş atıyor.
Güzel değil mi emmi? İş yapar mı?
Makinalı güzel.
Makine güzel mi diyor?
Makine vallahi güzel.
Bir de şeyini boşalt. Şimdi dökelim emmi. O arkadaki çubuğa bas, bütün şeyleri döker. Fişekleri. Evet. Bu da bu şekilde. İlk atışımızı yapmış olduk. Hayırlı olsun.